Karabağ'da işgalci olan Ermenistan'a destek çıktı. Türkiye ve Azerbaycan'a yönelik suçlamalar yöneltti. Menendez'e anlamlı cevap da TASC'tan geldi.
I come to the floor today in solidarity with ethnic
Menendez Twitter hesabından da yayınladığı konuşmada Azerbaycan ve Türkiye'ye yönelik asılsız ve küstah suçlamalar yöneltti.
Azerbaijan's aggression has created a massive humanitarian crisis.
Azerbaycan ve Türkiye'nin uluslararası yasaları çiğnediğini iddia etti. Her iki ülkeye silah satışının askıya alınmasını, Karabağ'a insani yardım yapılmasını istedi.
The United States must lead the response to the humanitarian needs
Menendez'in bu iddialarına TASC Twitter hesabından yanıt verdi. Menendez'e Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin almış olduğu kararları hatırlattı.
The United States must make a substantial investment in humanitarian and development assistance along the lines of a hundred million dollars to make a difference for those on the ground. Second, the United States must immediately
TASC tweetinde şunları yazdı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Güvenlik Konseyi, Ermenistan'ın egemen Azerbaycan topraklarını işgaline cevaben sekiz yüz yirmi iki, sekiz yüz elli üç, sekiz yüz yetmiş dört ve sekiz yüz seksen dört sayılı dört kararı oy birliğiyle kabul etti. Bu kararlar Dağlık Karabağ bölgesini Azerbaycan'ın bir parçası olarak doğruladı. Ermenilerse Azerbaycan'a ait olan Dağlık Karabağ bölgesinin tarihini yanlış anlatarak tahrif edip kültürel ve mimari mirasları da kötüye kullanmaktadır. Bu konuyu daha detaylı olarak konuşacağız. Şimdi telefon attığımızda TASC Eş Başkanı Sayın Günay Evinch var. Efendim, e, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Ee, şimdi Menendez, Ermenistan'ın Karabağ'da işgalci olduğuna hükmeden e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararının altında kendi ülkesinin imzasının olduğunu unutuyor galiba bu açıklamaları yaparken. Ee, Azerbaycan'ın haklı Karabağ e, zaferini, e, zaferinde e, siyasi kaosla çalkalanan Ermenistan'a da, Amerika'da yaşayan Ermeni komitesine de bir anlamda sanki mavi boncuk dağıtıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Her zaman yaptığı gibi Senatör Menendez, e, Daşnak Partisi'nin Amerikan temsilcisi ANCA, Ermenistan Ulusal e, Amerikan Komitesi'nin sözcüsü olarak konuşuyor. E, Ve zaten dikkatsizliğinden belli böyle konuştuğunu, e, konuşması, yazması. E, Biliyorsunuz Amerika'da e, siyasetçilerin e, yönlendiği, yönlendiği e, hareketler, sözler, yazıları e, büyük ihtimalle onlara en çok para veren e, insanlardan ve gruplardan geliyor. Amerikan demokrasisinde para vermek öz, e, ifade özgürlüğü olarak sayılıyor. Ve maalesef böyle durumlar da yaratılabiliyor bu sistem içinde. E, Senator Menendez e, unutmadı e, Birleşmiş Milletler e, e, Güvenlik Konseyi'nin dört kararını. E, tam aksine e, bilerek yalan söylüyor topluma. E, ki dikkati daha çok Ermeni tezine çekmek için. E, o dört kararın doğrultusunda ve uluslararası hukuk doğrultusunda Azerbaycan kendi topraklarını e, kurtardı e, işgalci Ermeni ordusundan ve e, başvurduğu e, ayrıca Minsk Group'ta Türkiye'nin e, aktif rolü da önemliydi. Çünkü Minsk Group'un liderleri Amerika, Rusya ve Fransa örneğin çok hareketsizlerdi. Donmuş bir durumdaydı. Bu sessiz ve uzun süresinde sanki bir şekilde unutulacak Batı Azerbaycan'ın işgali düşüncesinde belki davrandı herkes ama biz hatırladık. Azerbaycan tabii hatırladı ve buna son vermeye, son, sona vermeye karar verdiler. Haklı bir şekilde. Bakın, Senatör Menendez'in tezi uygulasak Amerika'ya, Azerbaycan'a e, işgal eden bir Ermenistan gibi Amerika'yı işgal eden bir e, devlet olsa, Menendez böyle konuşsa kesinlikle senatodan atılır. Kesinlikle bir daha bir oy alamaz. Ee, bir, bir şey duruma, hain bir duruma girer. Ee, Amerika için ne uygun değilse Amerika'nın başka ülkelere ve Senatör Menendez'in ağzıyla e, hükmetesi, hükmetmesi de çok yanlış. Bu tam hipokratik. Ama o kadar ciddi bir seviyedeki hipo, hipokratik ki şey kötü niyetli veya veya aşırı dikkatsizlik. Maalesef Daşnakların, Daşnak Partisi'nin Amerikan temsilcisi Anka yoksa Ermeni Revolutionary Federasyon dediğimiz grup bunu yaptırtıyor. Ve maalesef Senatör Menendez buna razı veya buna esir kalıyor. Şimdi New Jersey'deki Türk-Amerikan toplumu çok büyük. Bazı yerler küçük Türkiye gibi, küçük İstanbul gibi. Ayrıca orada Azerbaycan-Amerikan toplumu var. Ayrıca önemli bir Müslüman toplumu var. So TASC bir yandan sosyal medyada e, Menendez'in yalanlarını veya yanlış e, yönelmelerini düzeltiyorken yerel seviyede e, TASC e, topluyor toplumu New Jersey'de ve amacımız Senatör Menendez'le konuşmak, anlatmak. E, budur demokrasi gerçekten. E, tek taraflı değildir demokrasi. Demokrasi akıl üstünde yürümesi gereken, ön yargı ve cehalet ve e, yalan üstünde, üstünde yürüye, yürüyemez bir e, e, bir kurumdur demokrasi. Ve yönümüze alarak e, anlatma, anlatacağız e, ve inşallah e, anlayacak, e, inşallah cesur olur akıllı davranmaya, inşallah cesur olur makul düşünmeye, makul konuşmaya, makul yazmaya ve inşallah e, olgun olur kendisini bu e, hapisten kurtarmaya. Bu çok kötü bir duruma girdi Senatör Menendez. Şimdi bakarsak uygulamak istediği kanuna, e, eskiden Senatör John Kerry'nin yarattığı bir kanundu bu. Bir taraftan Ermenistan işgal ediyor otuz yirmi sekiz sene evvel Azerbaycan'ı, öbür taraftan da Kongre Azerbaycan'ı, mağdur olan ülkeyi e, suçluyor ve cezalandırıyor ve e, müdafasız kılıyor. Bu arada yedi yüz elli bin üstü Azerbaycanlı halk köylerinden, şehirlerinden, çiftliklerinden kaçıyor. E, kimse koruyamıyor. E, Senatör Kerry'nin bu yıkıcı kanununu bugün tekrar canlandırmaya çalışıyor. Bu sefer de Senatör Menendez. E, ve çok e, nasıl diyeyim, gerçeklere hem hukuk hem yerdeki e, topraklardaki gerçeklere aykırı e, bir e, istek bu. Bir yere varamayacak düşünüyorum. Çok yanlış davranıyor. Biz New Jersey'de düzelteceğiz bu durumu. E, ve inşallah dediğim gibi makul e, ve hukuk ve e, doğruluk e, hükmeder orada. E, tabii hükmetmez, hükmet e, geçerli olmazsa e, şeyin aklında, Menendez'in aklında tabii demokrasi uzun vade bir e, savaştır. E, ve biz orada başka şekillerde e, daha düzgün bir e, insan getiririz liderliğe. Bu küçük bir günlük olay değil. E, bu Ermeni parlamentosundaki bir anarşi gibi bir şey değil. E, bu çok uzun vade bir proje bizim Türk-Amerikan toplumu olarak ve ayrı, aynı şekilde Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın da uzun vade e, bölgeye istikrar, barış ve e, üretici bir e, ekonomi e, ve sa- bir sağlık, e, ruhsal sağlık getirtmek. E, Buna Ermenistan, tekrar tekrar diyorum, fark etme, fark etmeli. Ermenistan'ın istikrarı Türkiye ile barışın, barışta. Olamaz İran'la İran'la terör yapmak. Olamaz Rusya ile askeri müttefiklik yapmak. Olamaz Daşnakların ırkçılığıyla hayatını kazanabilmek. Türkiye ile bunu çoktan beri Ermenistan'ın ilk başbakanı de söyledi. Hovhannes Kaçasnuni, Ermeni ayaklanması sona erdiğinde, kaybettikten sonra Ermenistan ve Rusya Rusya'nın kucağına gitti. Dedi ki Türklerle savaşmakta çok büyük hata yaptı Daşnaklar. Ne düşünüyorlardı ki? Batı mı kurtaracak bizi? Rusya mı kurtaracak bizi? E, çok yanlış yaptılar ve şimdi bu bütün bu büyük katastrofayı, felaketi kendimize yarattık dedi. Orada Kaçasnuni'nin demek istediği şey, barışça davransaydı Ermeniler ve Ermenistan e, toplumu Türkiye ile ve Osmanlı Devleti ile çıkarları çok daha iyi korunurdu. Bunu tekrarlıyoruz TASC olarak. Ee, insanlar başka ülkelerin, büyük ülkelerin, sözde büyük ülkelerin e, oyununa gelmemeli. E, buradaki barış, e, birbirlerinin kültürüne çok benzeyen Ermeniler, Türkler, Azeriler, e, Rumlar, e, Araplar, e, Kürtlerin elinde ve Türkiye bunun liderliğini yapabilir. Türkiye içinde bu liderliğini muazzam bir şekilde yapmıştı. Yapmıştır bugüne kadar Türkiye. Bir sürü insanı bir vatandaşlığa ve bir dile getirmek, Türk vatandaşlığı, Türkçe ve herkes kendi etnik veya kültürel özgürlüğünde, dini özgürlüğünde serbest.
Evet.
Budur model Türkiye'nin sunduğu.
Tabii Türkiye'nin bölgedeki e, hem bu modele olan katkısı ve gücü hem de e, bu çözüm e, sürecindeki bölgedeki yükselen güç olması e, sanıyoruz senatörü e, rahatsız etti ki e, hatırlıyoruz geçmişten e, hem verdiği sözde e, soykırımla ilgili tasarılar hem daha çok yeni Doğu, Doğu Akdeniz meselesiyle alakalı da Türkiye'ye yaptırım uygulanması isteğinde bulunmuştu. E, Yani sanki bireysel olarak, kişisel olarak böyle bir e, faaliyette senatör.
Evet, düşüncesi her zaman negatiftir Türkiye hakkında.
Hı hı.
Öyle ki düşünüyorum ki belki bilmeyerek bile aşırı Ermeni lobisi, aşırı Rum lobisi ve aşırı başka lobiler sayesinde bir tanımadığı, bilmediği bir ırkçılık kabul etti düşüncesine, hislerine ve ve kelime kullanışında, üslubunda hiçbir liderlik ifadesi yok.
Hı.
Tam aksine bir etnik grubun sözcüsü. Ama bu değil ki Amerika'nın anayasasının yaratmak istediği kongre ve senato, Amerika toplumun yaratmak istediği, yürütmek istediği bir demokrasi. Kesinlikle bu değil. Burada artık bir tam otoriter kafaya ve ve kelimeleri kullanıyor Menendez. Dediğim gibi ne Amerika'ya yakışır bu, başka bir ülke böyle bir şey yapsa Amerika'ya, Menendez'in mantığı sıfır. Menendez'in liderliği sıfır. O, o sınavı geçemiyorsa aynı prensiplerle Amerika içinde mümkün değil evrensel açıda, küresel açıda mantığı geçerli olması.
Evet, bu anlamda TASC'ın e, rolü de çok önemli. E, hem doğruları anlatmak e, hem de bu e, faaliyetlere devam etmek açısından belki biz de izleyicilerimize e, sosyal medya hesaplarımızı desteklemelerini bir kez daha hatırlatabiliriz. E, ve bu konuyla ilgili e, ne kadar çok kamuoyu oluşturabilirsek, e, özellikle çünkü bu paylaşımlar artık Twitter üzerinden yapılıyor. Twitter'da e, destek verirse vatandaşlarımız bu konudaki doğruları e, söyleme ve ispat etme gücümüz de daha çok artar diye düşünüyorum Sayın Evinch.
Kesinlikle, çünkü e, sosyal medyanın çok önemli bir rolü var. E, Gördüğümüz gibi bu anda binlerce e, tweet, e, mesajlar internette, sosyal medyada e, e, var. Yalan taşıyan, nefret taşıyan ve yanlışlıkla yöneten e, e, seçtiğimiz liderleri, demokrasideki seçtiğimiz liderleri. Bunun karşılığında kesinlikle bir cevap vermesi gerekiyor. Aynı e, hızda, aynı miktarda neutralize yapmak için yalanları ve nefreti ve cesaret vermek için kongre üyelerine ve senatörlerine daha makul düşünebilirler, korkmasınlar aşırı milliyetçi veya aşırı dinci veya aşırı yoksa aşırı yok ırkçının, ırkçı insanlardan korkmasınlar.
Evet.
Biz varız burada makuliyet için, barış için. So o, o cesareti veriyor bizim millet, bizim toplum, Türk-Amerikan ilişkilerini destekleyen toplum cevap verince Twitter'da ve kesinlikle Menendez'e çok sayıda, sıklıkla cevap veriyoruz bugünkü yaptığı yanlış ifadeleri düzeltmek için ve inşallah ona bir e, cesaret getiririz doğru ve dürüst olması için.
Hı.
Kaybedeceği hiçbir şey yok doğru ve dürüst olmakta. Bizimle görüşmekte çok kazanacağı şey var. Bizim görüşlerimizi de yansıtmasında, kelimelerinde, üslubunda, hareketlerinde e, çok kazanması, kazanma fırsatları var e, kendisi için. So evet, TASC olarak bunu istiyoruz, bunu yapıyoruz ve sadece TASC değil. Biz Azerbaycan, Amerikan gruplarıyla da çalışıyoruz. Onlar bize geldi, dediler ki nasıl beraber çalışırız? Ve uh, U S A N diye bir grup var, United, United uh, States uh, Armenian Network. Uh, onlarla sık çalışıyoruz. Çok güzel uh, araştırma ve yazılar yapıyor. Onların mektuplarını da biz e, kullanıyoruz ve onların mektuplarını biz teşvik ediyoruz halkın imzasını atmasını ve göndermesini kongre üyelerine ve senatörlerine. E, ayrıca e, Amerika'da e, TASC e, her türlü Türkiye e, ulaşıyor. TASC'te çok onur duyuyoruz, çok gurur duyuyoruz ve onurluyuz ki biz e, çeşit çeşitler içinde dayanışma e, teşvik eden, savunan, seven bir grubuz. Bizde şey var, hayat stilleri daha muhafazakar olan Türk Amerikalılar, hayat stilleri daha az e, muhafazakar olan. Türkiye'de dedikleri şey dindar ve laik.
Hı hı.
Bizim düşüncemiz herkes laik ama herkesin dindarlık, e, dindarlık, dini özgürlükleri var ve bunlara biz büyük saygı göstereceğiz. Çünkü bir insanın din, dini hislerine karışmak di, ve Allah sevgisine karışmak çok büyük bir eziyet, çok büyük bir yanlışlık. Biz özgürlük taraftarıyız ve birbirimize büyük sevgi ve saygıyla karşı yaklaşıyoruz. Bu demek ki Amerika'da yavaş yavaş kutuplaşmaktan yorulmuş insanlar, bıkmış insanlar, herhangi bir faydasını görmediği insanlar geliyorlar. Diyor ki bak ben TASC'la çalışmak istiyorum veya bakın ben benim kendi kurulum var, senin kendi kurulun var ama beraber çalışabilir miyiz? Ve ben bunu yapıyorum. Ben Halil Mutlu, benim eş başkanım. Ondan sonra kilit insanlar var toplumumuzda. Kaliforniya'da Ergün Kırlıkovalı, Massachusetts'te Yalçın Ayaslı, Serpil Ayaslı. Biz diyoruz ki beraber çalışacağız Türk-Amerikan toplumunu güçlendirmek için ve bir tek sesle biz daha iyi ifade edebileceğiz kendimizi Amerikan demokrasisinde.
Evet, e, bu anlamda da belki hemen ek olarak e, medyanın gücünü de artık kullanmaya başladığımızı ve TASC T V'nin de yayın hayatına başladığını, e, bu e, konudaki desteklerinizi de e, belirtmeden geçemeyeceğim.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Sağ olun. O, onu demek istiyorum. Siz gibi Canan Hanım, bizim TASC T V'deki genç arkadaşlarımız Fatih Durmaz, Gökhan Doğan ve onların da ekiplerine biz daha yaşımız ilerlemiş, ilerlemiş olmuş insanlar Türk Amerika olarak çok şükran duyuyoruz. Biz bilmedik bu teknolojiler vardı. Ama Nintendo'yla eskiden ellerinde Nintendo oyuncakları oynayan küçücük çocuklar şimdi bizi, bizi yönelt, yönetiyorlar. Bize gösteriyorlar nasıl daha iyi e, halkımıza e, faydalı olabiliriz. E, ve tüm TASC T V ekibimize teşekkür ediyorum. Bugün, bu ay iki nokta beş milyon seyirciye ayda ulaştık e, ve daha da ulaşacağız. E, ve e, benim annem babamın dediği gibi e, Allah'a emanet olun, e, işleriniz rast, işleriniz, işleriniz rast gelsin.
Çok teşekkür ederim.
E, var, e, sağ olun, var olun.
Biz de çok teşekkür ediyoruz efendim katıldığınız için, destekleriniz için. E, Menendez'in bu açıklamalarına ilişkin de TASC'ın görüşlerini Sayın Eş Başkan Günay Evinch dile getirdi. Sevgili seyirciler, ana haber bültenimize devam ediyoruz.